Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımız, İYİ Parti'nin çok değerli Genel Başkan Yardımcısı, değerli parti meclisi üyelerimiz, değerli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, il başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli temsilcileri, çok değerli eğitimcilerimiz, öğretmenlerimiz, sevgili gençler, değerli basın mensupları. İkinci yüzyılda eğitim hakkı çalıştayımıza hoş geldiniz diyor. Sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum efendim. Türkiye'nin kalkınma stratejisinin önemli bir parçası olan eğitim sistemi sorunlar yumağı haline gelmiş, adeta sistemsizlik olarak tanımlayabileceğimiz her geçen gün artan olumsuzluklarıyla savrularak bir krize dönüşmüştür. Maalesef 19 yıldır eğitim ve öğretimin önceliği çocukların ve gençlerin maksimum yararı olmamıştır. Sadece gelecek nesilleri ideolojik olarak şekillendirmek tek hedef haline gelmiştir. Her geçen gün eğitimde fırsat eşitsizliği derinleşerek artmaktadır. Eğitime erişimde sorunlar yaşandığını ve öğrenciler arasında büyük bir makas açıldığını da biliyoruz. Açılan bu makasın öğrencilerin öğrenim kazanımları ve sınav başarıları üzerine de etki ettiğini de hepimiz izledik, gördük. Eğitimde fırsat eşitsizliği, eğitim yatırımlarının yetersizliği, dershane ve okul eksikleri, ataması yapılmayan öğretmenler, öğretmenlerin üç gruba ayrılmış olması, öğretmenlerin özlük haklarını düzenleyecek olan öğretmenlik meslek yasasının çıkarılmamış olması ve bunun gibi çok sayıda sorunla eğitimde büyük bir kriz yaşanırken, diğer taraftan akademik özgürlüklerin geldiği nokta, liyakatın sona ermesi, saraydan yapılan rektör atamaları, plansız kontenjanlar ve her geçen gün üniversitelerin başarı grafiğindeki düşüşler, yurt yetersizlikleri gibi çok çeşitli konular ile yüksek öğretimde de büyük sorunlar yaşandığını biliyoruz, gözlemliyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin tüm sorunlarını çözmeye talip ve çözecek bir parti olarak eğitimin de tabii ki sorunlarını çözeceğiz. Hak temelli, çocukların ve gençlerin maksimum yararını önceleyen, fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür gençleri yetiştirebilecek, araştıran, sorgulayan gençlerimiz ile Türkiye'nin kalkınma stratejisini daha yukarılara taşıyacak olan güçlü, adil bir eğitim sistemini birlikte inşa edeceğiz. Bu konuda sorumluluğumuzun bilincinde olarak eğitim politikasını eğitimin tüm paydaşları ile birlikte yeniden oluşturacağız. Değerli katılımcılar, nasıl bir anayasa bir partinin mutfağında şekillenmez ise eğitim sistemi de bir partinin mutfağında şekillenemez. Eğitim sistemi ancak eğitimin tüm paydaşları ile birlikte görüş alarak sorunları ve çözüm önerilerini dinleyerek birlikte inşa edilebilir.
Bu amaçla 81 ilin katılımıyla 7 bölgede gerçekleştirdiğimiz eğitim toplantılarımızdan sonra bugün de 2. yüzyılda eğitim hakkı çalıştayımızda sizlerle birlikteyiz. Sorun ve çözüm önerilerini birlikte masaya yatıracağız. Katılımınız ve katkılarınız eğitim politikamızı, stratejilerimizi zenginleştirecektir ve bizim için çok değerlidir, kıymetlidir. Tüm katılımcılara teşekkür ediyor ve çalıştayımızın başarılı geçmesini diliyorum. Saygılarımla efendim.